Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muazzam bir lezzet olan çörek otlu kurabiye yapacağım. Onun için gerekli olan malzemeleri ekranda görüyorsunuz. Şimdi sırayla tek tek sizlere kurabiyemi yaparken söyleyeceğim. Gerekli olan malzemelerim 125 gram tereyağı, 1 su bardağı ayçiçek yağı, yaklaşık olarak 1 çay bardağından 2 parmak eksik veya 1 parmak eksik pudra şekeri, 1,5 yemek kaşığı çörek otu. Gördüğünüz gibi ilk olarak 125 gram tereyağımı karıştırma kabıma ekledim. 1 su bardağı ayçiçek yağımı ekledim. 1 yumurta akı, 1 tatlı kaşığı tuz, tepeli olmasın. Bir çay bardağından gördüğünüz gibi kullandığım çay bardak ölçüm 100 milim. Bir parmak eksik olacak şekilde pudra şekerini ekledim. Şimdi çörek otumu ekleyeceğim. 1,5 yemek kaşığı çörek otu eklemeniz yeterli. Yine dolu olmayacak şekilde eklerseniz daha iyi olur. Ve bir kabartma tozunu da ekleyeceğim. Bir paket kabartma tozu. İstediğiniz markayı ekleyebilirsiniz. Onda bir problem olmaz. Bütün malzememi birbirine yedirerek karıştırıyorum. Tereyağının oda ısısında olması gerek. Bizim yoğurma işlemimizi kolaylaştırır. Aksi takdirde buzdolabından çıkardığımız gibi yapamayız ve hamurda topak topak kalmasını sağlar. Sıvı olan malzemelerimi güzelce karıştırdım. Azar azar unumu ekleyeceğim. Kullandığım bardak ölçüm 200 milim. Unumu azar azar ekleyip sıvı malzemelerimi yediriyorum.
Bu kurabiye gerçekten yiyenlerin çokça beğenildiği bir kurabiye. Yani küçükten büyüğe herkesin severek yediği bir kurabiye. Lezzeti apayrı. Kurabiye hamurumuzu çok sert olmayacak şekilde yoğuralım. Nasıl diyeyim? Çok un koymayalım. Çok un kurabiyenin tadının değişmesine, lezzetinin kaybolmasına sebep oluyor. Dolayısıyla yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Unu fazla koymayacağım. Ben açıklamalar bölümüne yazacağım tarifini. Undan una değişiklik gösterebilir. Ekleme yapacağınız zaman tatlı kaşığıyla eklerseniz kıvamını daha iyi tutturabilirsiniz. Birdenbire döküldüğü zaman kurabiyelerde sertleşme olabilir. Yumuşaklığını gösteriyorum. Bakın bu şekilde olması yeterli. Elinize aldığınızda baş parmağınızla test yaptığınızda direkt hamura geçecek şekilde olsun. Ve baş parmağınız hamura geçecek şekilde yumuşaklıkta olsun. Yuvarlayacağım çörek otlu kurabiyemi. Bu şekil bana kolay geliyor ve ben bu şekilde yapıyorum. Zaman zaman vaktim olduğu zaman farklı çeşitlerde de yapabiliyorum. Tek lokmalık olacak şekilde yaptım. Ufak ufak yaptım. Bu ölçülerden bir tepsi kurabiyem çıktı. Ceviz büyüklüğünden daha ufak olacak şekilde yuvarladım.
Büyütmek, küçültmek size kalmış. Dilerseniz farklı şekillerde yapabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi yumurta sarısı.
Gördüğünüz gibi bir tepsi kurabiye çıktı. Üzerine yumurta sarımı sürüyorum. Daha sonra 180 derecelik fırında sararana kadar pişireceğim. Açık bıraktığımızda gevrek bir kurabiye olmaz. Gevrek olabilmesi için kurabiyelerimizin sarartmamız gerekiyor. Ve mutlaka 180 derecede pişirmemiz gerekiyor. Evet, yumurta sarılarını sürme işlemim de tamamlandı.
Gördüğünüz gibi
Şimdi fırına vereceğim.
fırına kaldıracağım. Pişmesi için fırına vereceğim. 180 derecede pişireceğim.
Evet, gördüğünüz gibi hepsinin pişme kıvamı tam ayarında oldu. 180 derecede sararttım. Hafif de pembeleştirdim. Bu şekilde çok lezzetli ve kıyır bir kurabiye oldu. Size kıyırlık testini yapacağım. Ama yumurta sarısı burada çatal ile bastırmamı zorlaştırdı. Ben ters tarafıyla çatalım yumurta sarısının olduğu bölümde size testi göstermekte zorlandım. Arka tarafıyla gösterince kıyırlığını göreceksiniz. Evet. Kıyır kıyır ağızda dağılan muazzam bir lezzet oldu. Şimdi size servis tabağımdaki sunumuyla da göstermek istiyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı isterim. Ve bildirim zil sesini açarsanız yaptığım videolardan haberdar olursunuz. Hem kendiniz hem misafirleriniz için önerebileceğim nefis bir tuzlu kurabiye. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz. Yüreğinizden ve dilinizden sevgi eksik olmasın. Hoşça kalın.